İktidara da ana muhalefete de sesleniyorum. Türkiye gibi büyük bir ülkeyi Fatih ve Harbiye ikiliğine mahkum edemezsiniz. Tahayyülünüz, tahayyülünüz ve ufkunuz bu kadar dar olabilir. Fakat bu ülke okyanuslara sığmaz. Bu ülke ikinizden de büyüktür ya. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye bir bütün olarak AK Parti'den de C H P'den de büyüktür arkadaşlar. O yüzden buradaki arkadaşlarıma, kardeşlerime, ekran başındaki vatandaşlarımıza sesleniyorum. Eşimizin, dostumuzun dükkanına eğer bir kez giriyorsak, siyasi kimliğine bakmaksızın henüz siftah yapmamış esnafımızın dükkanına iki kez girmek zorundayız. Devalı komşumuzun, Gelecek Partili, Saadet Partili komşumuzun hatırını bir kere soruyorsak, AK Partili, C H P'li veya bir başka partili komşumuzun hatırını iki kez sormak zorundayız. Ayırmayalım, ayrıştırmayalım. Toplumun kutuplaştırılmasına göz yummayalım. Bu ülkenin alnı ak, başı dik insanlar olarak bir olalım, beraber olalım.